Merhaba arkadaşlar, Oyungezer'e hoş geldiniz. Hareketleri gördünüz. Bakalım maçlar içerisinde nasıl yapılıyor bu hareketler. Çıktığımız ilk maçın bu kadroyla sonucu, arkadaş dakika doksanda oyundan çıktığı için ee, sizlere match highlight kısmını göstereceğim. Sadece zaten istatistikleri şu an buradan görebiliyorsunuz. Match highlight kısmını bir gösterelim. Komple hepsini gösterdiği bir alan yok mu? Baştan gidiyoruz. İşte bu golüm. Size sadece özet şeklinde göstereceğim. Bütün maçı göstermek yerine işte Demba Ba'yla e, ta burada geldi top pozisyonun başında. Şu yukarıda Emenike ile attığım ara pası sonucunda orta sahadan sürdüm topu ve topu ağlarla buluşturmayı başardım. E, ikinci golümüz dakika otuz dörtte Wesley attı. İşte burada Melo'ya pas. Melo kesiyor. Wesley Sneijder'in kafa vuruşu top ağlara gitti. O da bu şekilde. Ee, dakika kırk beşte bir direkt pozisyonumuz vardı. İşte bu pozisyonda arkasından gol geldi hemen, işte bu pozisyonda top direğe gitti. Emenike burada arka direğe Ba'yı görüyor. Demba Ba'ya ortayı yapıyor. Kafa vuruşu geliyor burada. Ancak top bu şekilde direğe de dokunup dışarı çıkıyor. Aynı dakika içerisinde bir sonraki gelişen atakta Emenike burada topu, e, burada topa sahibim gördüğünüz gibi, boşluğa doğru çıkmaya çalışıyorum. Yani, e, gördüğünüz gibi şu taraf boş. Gösterdiğim, size gösterdiğim tekniklerde, e, topu yukarı çekmelerde, e, onu yapmaya çalıştım burada ama oyuncu, e, yan durduğu için, yani bu pozisyona baktığı için normalde, e, Emenike'nin böyle bakması gerekiyordu o hareketi yapabilmem için. Ancak, e, yapamadı. Olmadı.
Ee, ben de buradaki boşluğa çıkıp hani düz koşup e, burada e, şu bölgede işi bitirmeyi e, düşündüm. Oynattığımız zaman burada çalım atıyorum ancak arkadaki eleman çok hızlı yetişiyor. Hatta önüme de geçiyor. İşte bu FIFA'nın saçmalığı, bu olayın acilen düzeltilmesi lazım. Hani bir kişi topu kontrolündeyken e, öbürü gelip atlamaması lazım bu şekilde. E, çok yaşanıyor bunlar. İkisinin birbirine çarpışması sonucu top önümde kalıyor. Ve burada da abanıyorum. Burada plase vurmamamın sebebi var arkadaşlar. Normalde bu açılardan e, tam burada e, yani şu mesafe kaleciyle sizin aranızda mesafe yaklaşık e, on metre ise, şöyle on metre ise rahatlıkla uzak köşeye, yani tekrar çizelim, şu mesafe on metre ise on metre ise şu köşeye, kalenin şu bölümüne e, çok rahatlıkla plase golü atabilirsiniz. Eğer oyuncunuzun birazcık finishing'i ve curve'ü varsa ki hani yetmiş beş üstü olan birçoğu oyuncuda bu var, bu özellik. Hani şu şekilde falsoyla ayak içi atabilirsiniz golünüzü. Ancak e, buradaki oyuncuya dikkat edersek şu oyuncuya e, kaymaya hazırlanıyor gördüğünüz gibi. Nitekim de birazcık daha yakına baktığımız zaman kayıyor. Şu tam bu pozisyonda eğer plase vurmuş olsaydım büyük ihtimalle bu oyuncuya çarpabilirdi, blok olabilirdi. Arkasından geçme olasılığı çok düşük çünkü top çok ileride. Ya da ön tarafına çarpıp top bu tarafa sekebilirdi. E, önünüzde bu tarz oyuncular varken plase vurmaktan kaçının. Böyle abanınca e, geçme olasılığı topun daha yüksek oluyor ve de daha hızlı vuruyor. Nitekim ben vurmuşum. E, plase vurmadığım için bu da e, karşılaşabileceğiniz bir sonuç. Doğrudan kalecinin üstüne gitmiş. Kaleci kucaklıyor ancak kaleci de şaşırıyor bu, bu duruma, tutamıyor topu. E, geri düşüyor. İkincisi bu da benim bir şansım oldu. Emenike'nin e, pozisyonunda golü attım. E, sonra ikinci yarıya geçtik. İlk yarı, ilk yarı üç sıfır, üç golümüz oldu. İkinci yarıda Emenike ile e, Emenike'ye doğru pası çıkartıyorum burada. Ancak Emenike'den önce Selçuk geliyor, kafayı vuruyor ve top direkte patlıyor. Bu da ilk direkt pozisyonumuz. Böyle bir direkt pozisyonu. Burada Julio Cesar'ın kurtardığı bir top var. Yine, yine üst kanattan gelmişim, sağ kanattan ortayı yapıyorum. Schneider vuruyor kafayı. Son anda dokunuyor Julio Cesar. Burada aslında bakarsanız kontrol edebiliriz topu. Ee, kontrol edip göğüs kontrolü yapıp önümüze indirmek de mantıklı olabilir. Ancak o zaman oyuncu zıplamıyor. Bu da FIFA'nın bir saçmalığı, mantık saçmalığı. Eğer bir şeye basma, basmasaydım, yani şuta basmasaydım kafa vurması için bu top böyle sekecekti arkalara doğru. Daha sonra hani buraya çıkart, buradan şut çek tarzında işler dönecekti. Ama Ee, normalde burada göğüs kontrolü yapıp topu bulunduğumuz yere indirip göğsümüzle e, buradan içeriye doğru plase şut atmak çok daha mantıklı olurdu ama bunları yapmak gerçekten çok zor. Bu tarz pozisyonlarda bir de heyecan oluyor. E, rakibin hiç pozisyonu yok gördüğünüz gibi. Julio Cesar'ın kurtarışı dışında adam akıllı gelmedi zaten. Bir kere geldi. O da uzaktan e, vurdu ona da. E, top sekti. Diego burada terse çektim. E, burada bu pozisyonlardan plase vuruşları, işte buradan rakibiniz uzaktayken plase vuruşu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mesafeye e, kaleci sizin bulunduğunuz pozisyona göre, yani penaltı noktasının ceza sahasının e, sol kısmında, sol köşesinde bulunuyorum. Kaleci de o köşeyi kapatıyor. Gördüğünüz gibi kalenin bu köşesini koruyor. E, bu taraftan şut gelebilme olasılığına karşılık. Ancak buradan çekeceğimiz plase şutlar doğrudan kalenin boş tarafına doğru falso alabilir. Yani tam bu noktaya. Bu şutları çekmek aslında FIFA'da çok kolay. Ancak analoğu iyi ayarlamanız gerekiyor. Falsoyu iyi ayarlamanız gerekiyor. Ee, analoğa çok düz basarsanız bu top dışarıya doğru, yani ee, şu şekilde falso alabiliyor. Dışarıya doğru. Çok sağ yaparsanız aynı şekilde bu tarafa doğru çok gelebiliyor. Hani o analoğu sizin ayarlayışınıza kalmış bir durum. Ee, bu, bu noktadan, yani ben çizeyim. Buradan daha yakından, hatta şuradan itibaren e, kırmızıyla çizeyim size. Şu, şu, şu bölgeden itibaren kare içine alalım. Şu bölge çok uzağa çıkmamak şartıyla tam bir plase gol canavarı. FIFA onda çok çok e, iyiydi buralar. Her vurduğumuz şut gol giriyordu buralardan. Yavaş yavaş işte yıllara e, seri şekilde düzeltmeye başladılar bu durumu. Buradan vuracağınız plase şutları e, çok çok etkili olabilir. Eğer rakip e, yanınızda, çok yakınınızda değilse burada çok, yani eğer rakip e, şu bölgelerdeyse e, tehlikeli olabilir. Kayabilir, müdahale edebilir ve yanınızda birinin olmamasına dikkat edin. Mesela bu eleman e, şurada benim formayı çekiyor olsaydı bu plase vuruşları e, cidden çok zorlaşıyor. İzleyelim. İşte şutumuz dışarıya gitmiş. E, geniş açıdan bakarsak bu şuta, işte bu açıdan topun çıktığı yere dikkat edelim. İşte top geliyor ve çıktığı yer e, gayet yakın. Hani birazcık daha falso alsaymış içeriye girebilirmiş. Bir, bir metreyle kaçırmışız. Bir sonraki pozisyonumuz yine Demba Ba kaçırıyor. Artık maçın son dakikaları. Çok yüklenmeye başladım bu dakikalarda. İşte Demba Ba burada düz şut çektim. E, plase de vurabilirdim. Ancak top gördüğünüz gibi sağ ayağında. E, oyuncunun oyuncu topun hangi ayakta olduğuna çok dikkat etmeniz lazım. Oyuncunun hangi ayağı kullandığını e, bilmeniz lazım takımınızda. Gördüğünüz gibi sağ ayakla vuracak. Sağ ayakla vurduğum plase muhtemelen e, kalecinin sağından gelecek. Eğer sağından gelmese bile, e, kalecinin bu tarafından gelse bile kaleci rahatlıkla uzanabilir. Çünkü içeriye doğru, dışarıya doğru falso alacak. Yani bu bölgeye doğru falso alacak. Kaleci oraya e, dokunabilir. O yüzden düz vurmayı tercih ettim ama düz vurmamdaki, düz vurmamdaki amaç da arkadaşlar e, kalenin Şu düz vurmamdaki amaç da kalenin şu bölgesine vurmaktı topu. Ancak ben o bölgesine vuramadım. Şu bölgeye e, topu vuramadım. Vurduğum yer e, diğer köşeye gitti. Ha, bu köşeye de vurabilirsiniz. Çok sert vuruşlarınız bu köşeye çok fazla gol oluyor. Ancak burada birazcık daha mesafe uzun. Belki şuralarda aynı seviye güçle vursaydım ya da birazcık daha çok bassaydım belki şu tarafa muazzam bir gol olabilirdi. Ancak e, bu top yan ağlarda kalıyor. Şu şekilde yan ağları yalayıp geç ileriye doğru gidiyor. Yine seksen altıda rakibin bir pozisyonu var. E, muhte işte bunlar plase golleriniz. Bunlar atılması gereken yüzde yüz pozisyonlar. Emenike ile e, gelmişim. İşte bunlar kesin pozisyonlar. Atmanız gereken. Çünkü kaleci kaleden dışarıda bir kere e, ama burada açı daralmış. Şu, şu açılardan da plase gol oluyor. Ancak bunun ideal mesafesi on metre. Yani kaleci şurada olsaydı bir beş metre daha, üç dört metre daha geride olsaydı e, bu top arkadaşlar çok rahat bir şekilde böyle gol olacaktı. Ama kaleci birazcık daha ileride olduğu için ve benim tam olarak falso verememe, veremememden dolayı, yani baktığımız zaman pozisyona Erman Toroğlu gibi hissediyorum kendime. Oynat Uğur'cum. Evet, böyle e, gördüğünüz gibi bu top falsolu değil. Emenike daha çok abanan bir forvet olduğu için körbe birazcık zayıf. Daha çok güç özellikleri e, fazla. Hani bu topun şöyle gitmesi lazım. E, yerden köşeye plase vurmaya çalıştım. Ancak birazcık çok bastım belki. Top yükselince e, kalecinin de kurtarması kolay oldu. E, şöyle kaleciyle birebir pozisyonlarda benim tavsiyem e, topa yerden vurmanız. Eğer topa yerden vurursanız arkadaşlar şöyle, yani direkt olarak e, yerden giderse şu şekilde top, e, kalecinin buna yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Ay, ay, bacaklarını açar en fazla. Direkt olarak mesafelerde yere yatamıyor kaleci. E, yerden vurmak için de güç barına, şurada bir güç barı var biliyorsunuz. E, güç barına bir çubuk ya da yarım e, çubuk şeklinde doldurmanız lazım. Yani şu kadar ya da bunun e, yarısı kadar doldurmanız lazım. Yavaş gidiyor ancak yerden gidiyor. E, hatta çok çok ilginç şeyler yapanlar var arkadaşlar. E, şey gol atmak için. R bir ile e, ortaya basıyorlar. E, ben de orta kare klasik ayarlarla oynuyorum. R bir artı kare yerden e, sert pas veriyor. Yani yerden hafif havadan, yani diz boyutundan şu yükseklikten e, sert bir şekilde topu gönderiyor istediğiniz yöne doğru. Hani burada onu kullanmakta belki şuraya direkt golle sonuçlanabilirdi. Ancak tabi o maç havlinde aklınıza gelmiyor bu olaylar. İşte bu topta e, bu şekilde Julio Cesar Engelliyor ve top out'a gidiyor. Dakika seksen dokuzda bir direkt pozisyonum daha var. Maçtaki üçüncü direkt. İşte Demba Ba bu sefer e, demin hatırlarsanız e, şut çekmiştim yine aynı bölgelerden Demba Ba'da. E, nerede o bağ pozisyonu? Şu kaçırdığımız pozisyon. Bakın burada e, dikkat ederseniz düz şut çekiyorum. Abanıyorum, hatta ayağının dışına geliyor. E, ve top yandan dışarı gidiyor. Yine aynı bölgelerdeyim. Açalım. Evet, yine aynı bölgelerdeyim. Bu sefer topu ayağımın içiyle vuruyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı bölgelerden dediğim yere gidiyor top. Kalecinin sağ tarafından geçiyor. Kaleci baka kalıyor Julio Cesar. Ancak top geçse de bu sefer de direkt kalenin sallanma detayı da muazzam. Ee, top direğe çarpıyor. Dönen topu ise her zaman olduğu gibi gol yapamıyoruz. Savunma canla dişle uzaklaştırıyor. Yani yanınızda kimse yokken bu açılarda gördüğünüz gibi burada aramızda bir yedi sekiz metre var. Ee, bu oyuncu kay- kaymıyor gördüğünüz gibi. Oyuncunun hatta kontrolünde bile değil büyük ihtimalle. Oyuncu yapay zeka kendisi kontrol ediyor. O yüzden plase deniyoruz ama top direkte kalıyor. Bu da bu maçın öyküsü arkadaşlar. Ee, bir başka maçta tekrar e, görüşmek üzere. E, bu arada kapatmadan şey söylemeyi unuttum. Selçuk İnan falan ne alaka diyecek arkadaşlar için hemen takımda yaptığımız değişiklikleri bir gösterelim. Bu arada Division dokuzda da e, ikinci puanımızı aldık. Pardon, bir beraberlik, iki galibiyetim var. Gördüğünüz gibi henüz mağlubiyet almadım. yedi puandayım Division dokuzda. Hedef bir tabii ki. E, bir title daha alacağız. Geçen e, maçta, geçen bölümde açtığım paketler doğrultusunda bir Tevez çıkmıştı. Hatırlarsanız iki yüz otuz K'ya buy now oldu. Ben bu iki yüz otuz K'nın hepsiyle paket açtım. Gördüğünüz gibi param yirmi bir K'ya kadar düştü. Açılan paketlerden ise e, ben yine bir şeyler bekliyordum. Ne bileyim bir İbrahimovic olur, Ronaldo Messi olur ama öyle bir şey olmadı tabii ki. E, transfer listesinde e, gelen sattıklarıma bir göz atalım isterseniz. Bunlar e, çıkan kartlar. Hızlıca bunları sattım. E, bunlarda sıkıntı yok. Ucuza ucuza gitti bunlar sekiz yüz elli. Evet, Mangala bin iki yüz elli, on iki bin yedi yüz elliye gitmiş. E, iyi gitmiş. Bunlar küçük kartlar. Blaszczykowski gitmiş iki bin altı yüze. Higuain geldi. O gitmiş. Bunların hepsi paketten çıkan oyuncular bu arada. Bu gitti sekiz bin iki yüze. E, Alaba çıktı yine paketten. seksen iki bine buy now oldu. Direkt olarak gitti. Aubameyang çıktı. O da on dört bin yedi yüz elliye buy now koydum ama on iki bin beş yüze gitti. Di Maria çıktı paketlerden. Belki Tevez'den sonra çıkan en iyi oyuncu Di Maria oldu. E, bu arkadaş da iki yüz yirmi beş bine satıldı. Yine Ramirez çıktı paketlerden. O da e, kırk yedi bin yedi yüz elliye gitti. Khedira altı bine gitmiş beş bin dokuz yüze ve Tevez iki yüz otuza buy now olmuştu bir önceki bölüm. Hatırlarsınız.
E, ancak bunlar, bu oyuncuların hepsini satmama rağmen hala yirmi altı bin coin'im <laughs> var. E, bunun olayı ise e, hepsine paket açmış olmam. E, elimde hala bir Sturridge var. altmış dokuz binden satıyorum. Eğer Sturridge istiyorsanız şu an ucuz fiyatlardan bir tanesi markette. Hemen onu da satışa koyalım. Bu geldikten sonra yaklaşık bir e, yüz bin coin'im olacak yine. E, bakalım onlarla da paket açmaya çalışacağız. Evet, e, bunların hepsini tekrardan satışa koyayım. Şu şekilde. Evet, satılan arkadaşları da şöyle bir temizleyelim. Burası bir temizlensin. Evet. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Size e, Selçuk İnan falan ne alaka diyen arkadaşlar için kadroyu şu şekilde düzenledim. dört bir iki bir iki oynuyordum e, hatırlarsanız. Orada e, sağ kanadımız ve sol kanadımız vardı. Yani şurası R M, burası ise L M idi. E, ikinci pozisyona geçtim. dört bir iki bir ikinin C M'ler geldi. Böyle olunca Diego ile Sneijder'ı aynı anda oynatabilme e, şansını yakaladım. Böyle çok daha efektif oldu. Burada da Olcan yerine ya da Gökhan Töre yerine Selçuk İnan var. E, gördüğünüz gibi oyunculara kart bastım. E, şeye Diego'ya Anchor bastık. E, Pace'i, Defending'i ve fiziği düşük olan özellikleri artıyor. Böylelikle onlar modifiye oluyor. E, Selçuk İnan'a ise shooting ve dribbling e, bastık. Sniper uzaktan seken topları belki ayak içi gol yapar diye. Melo'da engine var. Motor gibi çalışıyor. Pass, dribbling, pace her şey onda. Sneijder Maestro uzaktan şutlar, e, ara pasları ve dribbling için. Emenike finisher'ımız shooting ve fiziği arttı. Demba Ba ise marksman, dribbling'i de birazcık arttırdım ki e, genelde bütün toplar ona geliyor. Orada top kaybediyor. Çok, çok fazla top kaybediyor. Ayağında tutamıyor Demba Ba topu. Hani birazcık dribbling iyi gelebilir. E, Semih Sentinel olarak burada duruyor. E, Bruno Alves'i hiç beğenmedim. Eskiden çok iyi bir savunmaydı Bruno Alves. E, ona Shadow kartı bassam da hani pace'e falan artsın diye, defansı artsın diye. Hiç memnun sonuç elde edemedim. Yaklaşık bir altı yedi maçta çok kötü oynadı. Onun yerine ben de Chedjou'yu koydum buraya. Ona da Anchor bastık. Evet. Kadro bu şekilde. Onun dışında o Fatih Terim kontratı bitmiş. Açılan paketlere baktığımız zaman e, gördüğünüz gibi bayağı bir şeyim var. Menajerlik kartı ne işime yarayacaksa onları da satalım. Kontratım falan var. E, staff modifiyerler sayesinde şurası yüzde elli oldu. Bütün staffları e, tamamladım. Bütün personelleri topladım takıma. Bu yüzde elli oldu. Yani ben e, yirmi sekiz kontrat getirecek kontrattan kırk iki kontrat e, sonucu elde edebiliyorum. Yani normalde bu kartı bastığımda yirmi sekiz maç e, kontratı olacak Fatih Terim'in ama staff modifier sayesinde kırk iki olacak. Bakalım.
Evet, kırk iki maç artık rahatız. Bunun gibi iki tane daha kartımın olduğunu düşünürsek, üzerine seksen dört koyarsak yüz otuz maç rahatız demektir. Onun dışında daha bir sürü teknik direktör olduğu için takımda yine sıkıntı yok. Ee, club itemlarımı göstereyim. Yine paketlerden çıktığı için hiçbir şekilde kontrat sıkıntımız falan kalmadı arkadaşlar. Ee, şuradan Consumable'dan bakacağız herhalde. Ha, bu şekilde göstermiyor. Oyunculardan bakacağız o zaman. Herhangi bir oyuncunun üstünden göstereceğim. İşte Semih olsun atıyorum. Evet, gördüğünüz gibi üç yüz kırk iki adet burada, e, kontratım var. E, Fitness yüz iki, Healing kırk bir, üç Positioning kartım ki bunların hepsini sattım. Az önce gördüğünüz ve Chemistry Style'lar var. Training kartlarımızda yirmi dört, Division finallerinde zor maçlarda kullanılmak üzere yerini bekliyor. Baktığımız zaman, e, şeylere, Consumable'lara yanlış bastım. Kontratlara baktığımız zaman, e, <laughs> rakamlar inanılmaz. E, gördüğünüz gibi yetmiş yedi tane Rare Player kontrat var. O kadar çok paket açtım ki hepsi paketten çıktı. Kontratlar ise iki yüz otuz iki olmuş durumda. Yani ben bu yetmiş yediye bastığımda yine demin Fatih Terim'de olduğu gibi yirmi sekiz, e, maç arttıracağına Semih'in kontratını elli beş arttırıyor. Böylelikle hiçbir kontrat sorunum kalmıyor. E, aynı şekilde düz kontratlarda on üç yerine otuz iki arttırıyor gördüğünüz gibi. Hani çok rahat. Öyle bir sıkıntımız kalmıyor. Fitness kartlarımız yeteri kadar çok, oyuncu dinlendirmeden bile maçları arka arkaya çıkabiliyorum. Yalnız loyal, loyalty'ler gelmesi lazım. Ee, Schneider'la Emenike'nin loyalty'si geldi. Muslera da geldi. Sadece şimdi Melo ve Selçuk kaldı. Bu arkadaşlar da loyal olunca daha iyi olacak. Artı bir chemistry, e, candır. Evet, e, verdiğim taktikler umarım işinize yarar bu bölümde. Elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. Onun dışında bir sonraki maçta tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Division, e, sekize yükseleceğim inşallah. E, ve haftanın takımı gelecek. Haftanın takımında Semih If'ti bildiğiniz gibi. E, yeni haftanın takımı <clears throat> gelmedi henüz ama bugün önümüzdeki hafta herhalde pazartesi günü gelecek. E, pazartesi mi geliyordu, salı mı geliyordu hatırlayamadım da e, şeylere, paket gelme tarihlerine. Bu Semih arkadaşlar pazarda o kadar ucuza gitti ki çok uğraştım ama alamadım. Pazarda belki size denk gelebilir, değişik platformlarda denk gelebilir. Xbox'çılar baksın, zira Xbox daha pahalı oluyor ama az oyuncu olduğundan dolayı e, yanlış yere girmişim bu arada. Hemen paketlere doğru yöneldi tabi benim parmaklar yine. E, Semih Yok, böyle aratamayız. Şöyle yapalım. Minimumunu şöyle iki bin falan yaparsak. Heh. Evet. Şu anda fiyatlar inanılmaz derecede uçmuş. on bir bine, on iki bine çıkmış. Ee, mesela şu şuna e, girilebilir. Bunu bir kovalayayım ben. E, yedi bine sekiz bine gidiyordu. E, Semih arkadaşlar. Şu fiyat e, yedi bin sekiz binden gidiyordu. sekiz bini alıp zaten buy now yaptığınız buy şey e, quick sell yaptığınızda Semih'e yaklaşık dokuz bin üç yüz coin veriyor. Hani e, şey düşünürseniz e, vergi olayını e, dokuz yüz otuz düşüyor ama Quicksell'de vergi yok mu, var mı yok mu tam olarak ben de bilmiyorum. Bilenler varsa yazsınlar, onu da öğrenmiş olalım. E, Quicksell yaptığımızda vergi işlemiyor diye biliyorum. Eğer işliyorsa hani dokuz yüz otuz coin e, geriye düştü, düşürdüğümüzde işte aşağı yukarı aynı fiyata geliyormuş. Pek de bir kar elde edilemiyor. Ama zaten ben trade yerine maçlardan ve title'lardan kazanmayı daha çok seviyorum Ultimate Team'de paramı. Evet, bir sonraki e, takım haftasında bakalım kimler olacak. Ee, bir Demba Ba, Emenike falan if olsa da biz de e, forvetlerimizi güçlendirsek. Hemen bölümü bitirmeden arkadaşlar e, bir diğer squad üzerinde çalışıyorum. En son hani diyorduk ya Fransa mı yapayım, Rusya mı yapayım, işte İbrahimovic falan. İbrahimovic'e bir baktım. İbrahimovic neredeyse bir milyona gidiyor. Ben de onun yerine çok daha varyasyon elde edebileceğim İtalya Ligi e, kadrosu kurmaya karar verdim arkadaşlar. İtalya Ligi kadrosu kuracağım. Ancak tabii bu, bu şekilde değil. Şu an ben elimde paketlerden çıkan İtalyan e, Ligi'ndeki oyuncularla bu kadroyu kurdum. Bunları elden çıkartmadım. Ancak e, burada da yine e, sağ ve sol kanat oynatmayacağım. Hani bu bölgede de yine C M ve C M olacak sağda solda ki burada işte efendime söyleyeyim e, Pogba gibi, biliyorsunuz Pogba çok iyi. İşte De Rossi olur. De Rossi'nin defans özellikleri de çok iyi. Ee, işte olmazsa Marchisio var. Ee, değişik şeyler e, yapabiliriz. E, şuraya Mertens gelecek. Mertens. Ee, bir zamanlar Keisuke Honda, yani şurada e, gördüğünüz oyuncu e, L M'ydi pozisyonu arkadaşın. E, o yüzden hala kanat özellikleri iyidir diye düşünüyorum. Olmadı bu arkadaşı C M'ye düşürüp C A M'den buraya alacağım. Olduğu yere de Keisuke Honda gelecek. Forvet için ise yine ben Tevez'i düşünüyorum. If Tevez'i verdik ama normal Tevez de altmış bine falan gidiyor herhalde. Ee, bakacağız. Ee, yine tavsiyeleriniz Pirlo'dan asla vazgeçmem. Pirlo'yu kaldır demeyin bana pace'e düşük falan diye. Ee, Pirlo'ya backbone bastık. Ee, kendisi bel kemiği olacak orta sahada. Passing'i gördüğünüz gibi doksan bir arkadaşın. E, free kicklerini falan da düşünürsek dribbling'i, topu ayağında tutması falan. E, bir nevi yavaş koşan Fernandes. E, bizim deyimimizle öyle olsun. Pirlo, ya ben başbakan diyorum. Reis.
E, savunmada ise Kastan çıktı paketlerden. yetmiş bir pace'i ve defans özellikleri çok iyi. Chiellini çok pahalı arkadaşlar. Chiellini almam gerektiğini biliyorum. Ama bakacağız. E, yine Çeçeres'i koydum. Onun da pace'i ve defansif özellikleri çok iyi. Umarım varyasyonlu bir şekilde İtalya kadrosunda kurmayı başarabiliriz. Kaleye de Handanovic geldi. Julio Cesar Handanovic belki de ligin en iyi kalecisi olabilir. Serie A'da Inter'in kalecisi Handanovic. Yine savunmada Yanga Mbiwa ve Alex gibi seçeneklerim de var bu arada. Onun da e, defansif özellikleri gerçekten çok iyi ama pace'i düşük. E, bakacağız. Bunu da bu şekilde e, çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet. E, bir başka F U T bölümünde Oyungezer'de tekrar birlikte olmak üzere. Sağlıcakla kalın. Oyungezer'den ayrılmayın arkadaşlar.